Merhaba, hiç başınıza geldi mi? Yeni bir şey alırsınız ve birdenbire evdeki diğer her şey gözünüze eski püskü görünmeye başlar. İşte bu tuhaf duygunun bir adı var: Diderot Etkisi. Bugün o tek bir masum alışverişin sizin nasıl bir tüketim sarmalına sokabildiğini ve daha da önemlisi bu tuzaktan nasıl kurtulabileceğimizi konuşacağız. Bu tarz konular ilginizi çekiyorsa başlamadan önce kanala destek olmak için beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. O son model parlak telefonu alıyorsunuz, anında eski kılıfınız ona bir hakaret gibi geliyor, değil mi? Ya da o hayallerinizdeki şık koltuğu salona koyuyorsunuz ve odadaki diğer her şey bir anda solgunlaşıyor. İşte bu his sadece size özel değil ve arkasında çok ilginç bir hikaye var. Her şey on sekizinci yüzyılda bir filozofun başına bela olan basit bir sabahlıkla başladı. Evet, yanlış duymadınız, bir sabahlık. Gelin şimdi bu hediyenin bir adamı nasıl neredeyse mahvettiğinin hikayesine bakalım. Olay şu. Karşımızda mütevazı ama hayatından gayet memnun filozof Denis Diderot var. Bir gün bir arkadaşından hediye olarak muhteşem kıpkırmızı bir sabahlık alıyor. İlk başta çok mutlu oluyor tabii ama sonra o lüks sabahlıkla eski püskü çalışma odasında oturunca bir tuhaflık hissediyor. Sabahlık o kadar şık ki o da onun yanında sönük kalıyor. Ve başlıyor. Önce halıyı değiştiriyor, sonra sandalye eski görünüyor, onu değiştiriyor, ardından masa. Her yeni parça bir diğerinin ne kadar yetersiz olduğunu yüzüne vuruyor. Ve sonuç mu? Diderot kendini lüks eşyalarla çevrili ama boğazına kadar borç içinde buluyor.
Ve bu yaşadığı çöküşü Diderot şu unutulmaz cümleyle özetliyor. Eski sabahlığımın mutlak efendisiydim ama yenisinin kölesi oldum. Vay be, bu cümle aslında bütün konunun kalbini delip geçiyor, değil mi?
Peki ama Diderot'u bu sarmalın içine çeken neydi? Mesele sadece bir sabahlık değildi elbette. Mesele beynimizin derinliklerindeki bir arayışla ilgili. Uyum arayışı. Gelin bu tüketim çılgınlığının arkasındaki psikolojiye bir bakalım. İşte yaşadığı bu duruma Diderot etkisi diyoruz. Tanımı basitçe şu. Sahip olduğunuz şeylerin genel standardından sapan, daha kaliteli, daha yeni bir eşya aldığınızda bu durum sizi diğer her şeyi o yeni standarda yükseltmek için bir tüketim sarmalına itebilir.
İşin püf noktası tam olarak burası. Beynimiz doğası gereği bir ahenk, bir bütünlük arar. Sahip olduğumuz eşyaların kim olduğumuzu yansıtan uyumlu bir set gibi görünmesini isteriz. İşte o sete uymayan tek bir parlak, yeni ve farklı eşya bütün o uyumu bozuyor ve beyinde adeta bir alarm çaldırıyor. Burada bir şey yanlış.
Bakın, bu tablo Diderot'un psikolojisindeki değişimi çok net özetliyor. Sabahlıktan önce dünyasında bir uyum vardı, eşyalarım bir bütün diyordu. Kontrol ondaydı, eşyalarımın efendisiyim ve bir memnuniyet hali vardı.
Ama o yeni sabahlık geldikten sonra her şey alt üst oldu. Uyum yerini uyumsuzluğa bıraktı. Bu eşya diğerlerine uymuyor. Kontrol bir zorunluluğa dönüştü. Her şeyi yenilemeliyim. Ve en kötüsü, memnuniyetin yerine asla tatmin olmayan bir doyumsuzluk aldı. Peki, tamam. Bu on sekizinci yüzyıldan kalma bir hikaye. Bunun bugün bizimle ne alakası var? Aslında her şeyle alakası var. Çünkü Diderot etkisi bugün hepimize karşı kullanılan modern tüketim tuzağının ta kendisi. Çünkü pazarlama dünyası bu psikolojik zaafımızı bizden çok daha iyi biliyor ve kullanıyor. Onlar size sadece tek bir ürün satmıyor, size bütün bir ekosistem, bütün bir yaşam tarzı satıyorlar. Hadi bunu günümüzden bir örnekle canlandıralım. Yeni bir akıllı telefon alıyorsunuz. Anında o eski kılıfınız ve şarj aletiniz gözünüze batmaya başlıyor. Sonra telefonun o harika ses özelliklerini tam kullanmak için ona uygun yeni model bir kulaklık istiyorsunuz. Sonra bir de bakıyorsunuz ki kolunuzdaki akıllı saat bu yeni teknoloji harikalarının yanında ne kadar da eski kalmış. Kulağa tanıdık geliyor mu? Peki bu modern kölelikten nasıl kurtulacağız? Bu döngüyü nasıl kıracağız? Ve eşyalarımızın değil, kendi hayatımızın kontrolünü nasıl yeniden ele alacağız? İyi haber şu ki, Diderot'un düştüğü tuzağa düşmek zorunda değiliz. Eşyaların efendisi olmanın yolları var. İşte size bu tüketim sarmalına karşı koymak için birkaç süper strateji. bir. Maruz kalmayı azaltın. Sizi sürekli yeni şeyler almaya iten o pazarlama e-postalarından çıkın, o uygulamaları sessize alın. iki. Sınırlar koyun. Bir şey almadan önce kendinize sorun. Bu eşya hayatımı gerçekten kolaylaştıracak mı yoksa daha da karmaşık mı yapacak? üç. Bir giren bir çıkar kuralı. Eve yeni bir tişört mü girdi? Eskilerden bir tanesi çıksın. Ve belki de en önemlisi, satın almadan önce duraklayın. Ve kendinize şu sihirli soruyu sorun. Şu an gerçek bir ihtiyacımı karşılıyorum yoksa sadece Diderot etkisinin yarattığı o tatlı kaşıntıyı mı gidermeye çalışıyorum? Unutmayın, yaptığınız her satın alma aslında bir yaşam tarzına davettir. O davetiyeyi kabul etmeden önce ödeyeceğiniz gerçek bedelin sadece etiket fiyatı olmadığını, aynı zamanda özgürlüğünüz olabileceğini de bir düşünün. Bütün bunlar bizi en temel soruya getiriyor. Gerçek zenginlik nedir? Bu kadar çok eşyanın olduğu bir dünyada zenginlik kavramını belki de yeniden tanımlamalıyız. Şunu bir yere not edelim, sahip olduğunuz eşyaların sayısı sizin zenginliğinizin bir ölçüsü değildir. Hiçbir zamanda olmadı. Çünkü gerçek zenginlik, çok fazla şeye sahip olmakla ilgili bir şey değildir. Gerçek zenginlik, çok az şeye ihtiyaç duymaktır. Asıl zenginlik, iç huzur ve yeterlilik hissidir.
O yüzden bir dahaki sefere o satın al butonuna basmadan önce kendinize şu hayati soruyu sorun. Bu eşya bana mı hizmet edecek yoksa ben mi ömür boyu ona hizmet etmek zorunda kalacağım? Bu sorunun cevabı cüzdanınızdan çok daha fazlasını kurtarabilir. Bu derin konuyu bizimle incelediğiniz için çok teşekkürler. Sizin Diderot etkisiyle ilgili deneyimleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olmak en büyük destek olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.